Arkadaşlar bugün videoda kas oyunu oynuyoruz, görüyorsunuz. Kas oyunu oynuyoruz. Şimdi çalışıyorum. Ama abone olun, like atmayı unutmayın. Gördüm ki ne hiç like atmamışsınız. Ama bu sefer atın. Daha çok iyi videolar getireceğim. Getiremiyorum çünkü çok yorgunum. Evet, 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 evet. Doğru kılıcı doğru kılıcı video da bakın. Onda da var. Doğru kılıcı, doğru kılıç. Ona da bakın. Ona da abone atın, bana da. Kuzeniz biz. Adama bak. Yarışmayacağım. Çok güçlü. On pardon, onunla yarışmıyoruz ki. Ne yapacağım ki? Ya yarışa gideyim. Yarış mı? Ya evet, yarış diyor. Bu adam bana ne kadar. Değil mi? Sen de yar ona adam arkası geçiyor. Abone tuşu da tıklayın. Tamam mı? Onu bile yenemiyorum. Yapmayacağım. Güçsüzüm. Anne. <laughs> Göreceksiniz ama. Elmas yok mu? Elmas vermediler. Söyleyeceğim size. Bu da olmuş. Kadar daha güçlü olur. Otomatik var mı? Lan bu şey otomatikmiş, yanlışına girdim. Çek. Çık. İstemiyorum, çık. Çık. Ne yapıyorum be? Takılı kaldım. Ha ta aç. Kapat. Çık. Yapmak istemiyorum. Başım döndü ya. Yeniliyorum. Adam sekiz saate çalışıyor.
Güçlendi şuymuş. Abone tuşuna basmayı hiç unutmayın. Bu sefer hiç atmamışsınız. Görüyorum ki ne. Alttan size e, bir milyon aboneye ulaştığımda paralar gelirse size oyuncak alıp ist şeyden istek atacağım. Abone atarsanız. Abone şey nerede lan? Biraz zıplıyorum ben. Otomatik. Kollar nasıl olmuş? Bacak mı kol mu bilmem ne. Yok. Tamam arkadaşlar, yanlışlıkla oyundan çıkmış olabilirim. Yeniden gireceğim. Bir şey oldu az önce. Kafam sıkıştı. Canavara benzedim lan böyle. Bütün herkes böyle. Adamın, adamın da gözleri açık. Ama benim gözlerim çok komik oldu. Yarışacağım bu sefer, göreceksiniz. Hepinizi yeneceğim. Çekil. Hadi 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 tıkla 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 tıkla. Hadi bari noob'u geçek. Hadi. Geçiyorum. Hadi. Geçtim. Sonunda. Altıncıyım. Sonunda be.
Şu bir mi? Ben dalga geçiyorsunuz. Bari iki olsaydı. Ben, bu, ben o zannettim. Hiçbirisi değilmişim ben ne? Peki. Yumurta açacağım. Yumurta nerede? Göz, buradayım. Buradaysa ben nerede? Çak bir tane. Ne? Tilki. Tilki geldi. Nadil. Tilki ne alaka? Neyse hadi. Donuk kalanıyla biz kuzeniz biliyorsun. Onu da halledelim ekipim. Tak. Tam arkamda mı? Yok. Nerede? Tak. Arkamda değil. Oyun beni de bu bana öyle geldi. Nerede? Arkamda değil ki. Estağfurullah. Oyun ben de direkt ama tamam. Tak diyeyim. Takıldı. Tamam. <laughs> Oyun ben otomatik takılıyormuş, daha onu bilmiyorum. Otuz, aa, şey ben yapmayacağım. yetmiş oldum, biraz da şey elimi yapayım. Ha, anladım. Bakın bu oyunda bunlar da var, doğru ya. Ha, onları unuttum. iki yüz kasla şunu değiştireceğim. Doğru, oyunda bu var. Evet. sekiz on yaptım bile. Coştuk. Ben de tıklarsam wow. Ne ara geçtik tam. Ama kaslarım siliyor mu diye bakacağım. <laughs> Silmiyormuş. Sonra dakika değil.
Nereden alıyoruz ki onu öğrenmem. Hı hı. Arkadaşlar bunu biliyorsanız bana istek atın. Ama abone olun, like atmayı unutmayın. Daha videolarını daha çok getireceğim. O Brookhaven'ı var ya, o videoyu da getireceğim. Vallahi neler varmış. Ondan sonra ben Roblox'u alıp daha çok yapacağım. Böyle noob gözüküyorsunuz. Çünkü bu benim yeni hesabım ya. Ah. Hiç. Ee, arkadaşlar. Tamam yeter peki. İşiniz bitti, gel lan buraya. Az önce bana laf atıyordunuz. İşlerini bitireceğim şimdi. Hadi. Yeneceğim sizi. Başlıyor otomatik. Bari bu iki dakikada geçecek. Tamam. Hadi o kızı geçecek. Hadi. Kızı geçtik. Na na na. Bari yirmi beş para. Adam. Ya. Gene mi beş para? Bitti. Bitti. Çık. Ya. Geberteceğim ben sizi. Altıyla elli mi? Ben şunu açayım. Gözlükleri açıyoruz be. Roblox'tum olsaydı işiniz bitmişti. Roblox alacağım ben. Bir tekmeyi koyacağım. Belki arkamda ama evet. yirmi dört yirmi dört. sekiz K ne zaman yapacağım? Adam dört yüz kaldı. Hadi sekiz K oluyor. sekiz K oluyor. Hadi. Hadi. Al. Lan hadi diyorum ha olmuş.
He- hediye mi var bu oyunda? Aa evet, hediye varmış. Çok şunları. Şunu atsana. Ne çıkıyor? Oy, on bir. on bin oldu. Ne oldu? Ay, yeni kasa getirebiliyor musun? sekiz K'lık otuz beş veriyor. otuz sekiz para. <laughs>
Ama nerede? Onun üstüne.
on üç. on üç oldum. on dörte geliyorum.
Kadar boş ver.
Hadi. Tamam, bu her yeneceğim.
Bunlar
Ne yapıyorsun kardeşim?
Bunlar gelmez.
Peki. Kardeşim e, ne yapıyor ki?
Arayıp sor Fatoş'u.
Kafam sıkıştı. Adam adam bu parkuru nasıl geçiyor?
Vallahi bana şey.
Ben de geçeceğim. Ne var ki sonda? Sonda bu mu var? Gel kapışak.
Altın takacağım kız. Param yok der, ev aldım der. Yatacağım ben sanıyorum ki altın takan.
Çüş.
Fatoş gezmeye gezmeye geldi, tatile geldi, para var.
Adam benden küçük, adam benden beş büyük. Adam sen kaç yıl çalışıyorsun? Bin yıl, ben de beş yüz yıl. Ee?
Gel telefonu kapat da gel.
Ay bekle. Arkadaşlar video durduruyorum iki dakikalık.
Kendi ağzından çık.